gəmsə siz budur silah küt, ping oyunma oynayacaqlar. İndi oyunu açanda özünüz görəcəksiniz dostlar. Burda fıs fıs yeni rəngləyəcək, onu kəsəcək. Cürbə düzələləyəcək dostlar. İndi sizə burada bir şey xatırladım. Sonra birdən yorumlar yazasınız. Onda sıradanlıb dostlar. Burada sadəcə bu və 1 və ikinci açılmışdı. Mən ancaq 3 4 5 oldu 7 809 10 11 də hamsin demək olar ki açmışam dostlar. Gözünüz içim burda. Başqa indi oyunu oynayırıq, oyna, oyna, amma sonra açılacağam dostlar. Bilmirəm bu nədir, nə cinlə taxta, çənə, sendir, rəndədir, nədir bilmirəm. Bu belə-belə təmizləyirik. Sonra bir də nə şəkil verir. Biz onu taxtadan çıxartmağa çalışırıq. Çalışırıq yox əslində bir də nə alətlə. Hə, sonra dostlar oyun üstünə çaxı götürüb bütün o rəngləyirik. Sonra onu harasından gelecekse ona ait bir çalgı veririz. Yine onun üstü de tamam Şimdi göreceksiniz. Başlayırız zürafede. Gördüğünüz gibi aynı anda böyle olur. Tamam diyen de böyle. Hmm, oldu. Kestik. İstemirəm. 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 Düz deyirəm. Zürəfə nərəngi doldur. Əlbəttə ki, sarı. Sarı rəngə oxşamır. Van inəy. Bu sarım deyilsin. Dostlar, belə-belə rəngləyirik. Zəviyəni mən like atım, abunə olmağı unutmayın. Yəni bəyənin, bir sət like atın və abunə olmağı unutmayın. Bunu burada rəngləyirik. Bütün belə bir kağız rəngədiyi. Bu rəngləmək ki Dostlar böyle üstüne bırakanda da ele bilmeyin ki bu renk değil ele de. Soğuk de renk demir. Şimdi bunu... Dostlar ben reklam attım. Dostlar tamam direkt? Biz o sabunu da nereye ne geçmez? Ne ya yani kara liye. Kara kara. Kara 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 kara. daha. Kara dur. Oo kara dur. কৰোঁ পিছত একে বন বুধ জ্বলপূত কেফেজ কৰোঁ খেতি ইমান আই বনাই বনাই Yine benim puan şekli yuyramıyor. Sizin benim telefonumda yüksek puan şekli bilmiyorum, hatırlatmışım size. Ona göre ekranda büyük gösteriyor. Telefona alışık olmuyorum. Bir defa kardeşimin telefonunu aldım. Kardeşimin telefonunda maniküratör olmayabilmemiş gibi düğmeler var. Zaten böyleden beri pis görünüyor. Düğmeleri böyleden beri bırakmadım. Dostum reklamı ömürlerden konuşmayacağımı söyleyelim. Sadece ödüyemiş mi? Şimdi başka bir şey mi? Diyeyim. Bu renkler yok. İndiysen this, uh, this In biz burayı da istifade ediliriz. Günü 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 Bu da zaten oradan şaşırtın görebilirsiniz. Oğul oh. Kaç zirvit 9 dapur veririz Noo, thanks Geliram. Yok teşekkür ederim. Neyse teze böyle gelecek. Yüz 150 Dostlar bir de videonun bu tarzı. Dostlar bir şey olmadı. Ya bu tahtada yeni başka yoktu.

Biraz da bundan eder. Sonra video bitireceğim dostlar. Dediğim gibi kanalıma like atın, abone olun. Yani bu kadar sizden istediğiniz ne de bir tane like atarsanız bir de abone. Abone de bulursunuz ne için Flamingo neren doldu? Flamingo. Pembe. Pembe. Pembe olurdu daha pembe. Jumping.

ayaklarım bizim o meşhur rengimiz sebebi. Beni bu ne bini verir dostlar. Rencidek kurtardı. Kolyu oksatmış ama maşallah. Rencimi bulalım. 20'li kes durum. Just this. No, tam səkməcək. Hmm, dostlar, bir insanın biri nə olmalıdır? Sizə. Tap dostlar. Reklam. Dostlar, burada isə səvimli hmm, hə, bir şey gözəcəyik. Mmm. Bir şeydir, təlküdə bilmirəm, zənn edirəm, hər şeydir, bir şeydir. Bükün ləng də olur ən çox. Qara ağ rəngdə olur. Ağ rəng var idə dostlar. Hə, nədir ağ rəng. Ağ rəngli bir şeydir bu bizim. Bizim ak ah bir şeyimiz var. Yoksa bizim ak ah bir şey yok, ak ah kara bir şeydi. Dun dun dun. Bu renkleme işinin ...nefret çekip ha. Kaçtan çıktın bu yüzü? Bu renkleme ne ki? Spellet ilerim bakın. Ne cünde? Bu nedir? Buyruğun da kırıldı. Rengleyir. Bunlar hmm, bunu da edip videomu bitireceğim. Ümit ederim ki videomu beğenmişsinizdir. Şimdi bizim kırmızı, patlarım kırmızı. Burasın, burasın. üzü, qulağım, burnun. Bun lazım tam elə yerə. Yəni bişirmiş hazır. O tərəfində yağ çəlmişəm ki, kövgətsin. Hmm. No thanks. Yəni dostlar, videomuz bu qədər. Ümid edirəm sizə video vay. Sizin belə bu cür videonu da görmək istəyirsinizsə, kanalma aşağıdan like edin, abunə olub, yorum yazmağı ve abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz yorumları yazın ben ona göre davranırım. Yani videomuz bu kadar. Sağ olun.